Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ın oyuncusu kimdir bilmiyorum. Bir tane Brawl Stars'ın oyuncusunu çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle ben bir tane çizmiştim, bu farklı. Bir tane şöyle bir çizmiştim arkadaşlar. Bir tane de şurada daha yeni başladım. Arkadaşlar bir tane de burada bir tane var. Bunları sonradan boyayacağız arkadaşlar. Biz önce resmimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şurada resmi gördünüz zaten. Ee, o yüzden resmi gösteremeyeceğim ama şöyle yanına koyayım. Biraz da olsun görmeniz için. Dur şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önce e, şöyle bir şey çiziyoruz. Bu birazcık bir şey oldu gibi. Arkadaşlar yani arkadaşlar yanlış, e, ben çok yetenekliyim. E, bir de diyorsanız yani tükenmez kalem gibi, tükenmez kalem ya da onlara benzeyen çıkmayan kalemler gibi kalemle kullanmamanızı tercih ederim arkadaşlar. Yani boyalarda daha çok seçebilirsiniz. Arkadaşlar kurşun kalem veya uçlu kalem, o da siliniyor sonuçta. Evet arkadaşlar, o da siliniyor. Öyle şeyleri tercih edin derim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir saç çizik. Bunun da kız olduğu erkek olduğu belli değil. Bilmiyorum yani kim olduğunu. Ben zaten takmıyorum. Brawl Stars'da oynamak istemiyorum. Öğretmen hediye olarak verdi. Not defteri. Ödevlerim var işte. Bazı gereksiz şeyler var. Öyle bir not defteri daha. Neyse biz çizimimize devam edelim. Arkadaşlar çok da sabitleyemezsiniz. Bu da önemli değil. Ben de ilk başta öyle e, alışıyoruz arkadaşlar. Sonradan çok kolay geliyor. Ben ilk başta kafayı kolay çizdim. Sonra altlarda zorlandım yani. Evet arkadaşlar, aynı hizada bir tane daha şöyle çiziyoruz.
Ee, şu ağacık şöyle gibi. Arkadaşlar. Şöyle çiziyoruz. Arkadaşlar bu bittikten sonra isteyen kesebilir yani. Daha bitmedi ama isteyenler kesebilir. Aynı buradaki gibi. Ben şu an arkadaşım Emre vermek için şöyle kestim. Bir sürü de yapıyorum bundan arkadaşlar. Yani. Mesela arkadaşlar bu mesela iki silahlı ama ben arkadaşım Emir böyle istedi. Ben böyle yaptım işte. Çok silahla uğraşmayayım falan diye. Zaten böyle de güzel oluyor. Arkadaşlar yani. Böyle bu daha güzel oldu. Mesela buraya bakarak çiğ çiğ. Daha güzel bu oldu ya arkadaşlar. Çiğ çiğ diye atan bir arkadaşımız. Ama siz kesmek isterseniz bunun gibi olabilir yani. Ama dikkat edin arkadaşlar. Yırtmayın falan. Bazen şey olabilir. Ya tabii iyi kesen biri olsanız, iyi kesen biri bile olsanız yani. Bazen kötü sonuçlar olabiliyor. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle çizdik. Dur bir dakika, görüntü ulaşmıştım. Evet arkadaşlar, son kalem kutumuzdan ya da başka bir yerden sarı kalem buluyoruz. Dur bir dakika. Benim sarı kalemim neredeydi? Ee, neredeydi bu sarı kalem? Arkadaşlar ben arıyorum sarı kalem şu an. Az önce buradaydı ya. Bu arada arkadaşlar şu renk sarı mı? Arkadaşlar sarı değil diyor da. Neyse arkadaşlar te telefon düştü. Hmm. Yok abi. Ben en son buraya koyduğumdan emindim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şu an arıyorum ama bulamıyorum. Ya. Arkadaşlar sarı gerçekten önemliydi. Çünkü onunla şu şeyini yapacaktık. Olmazsa yapamayız. Yandık bittik kül olduk. Burada iki üç kalem var arkadaşlar. Burada da yok. Hiçbir yerde yok bu sarı kalem arkadaşlar. Bak. Evet arkadaşlar ben turuncuyla yapacağım mecbur yani. Dağınıklık da. Arkadaşlar buldum sonunda ya. Epey bir zaman harcadık. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir de kuşun kalemi ucunu açın. Yalnız resim kalemiyle yapsanız daha güzel ve hoş olur arkadaşlar. Yani, e, ben farklı bir resim şey denemek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an şöyle çektik çizgimizi. Bunu sonra boyayacağız. Sonra şuralardan falan başlayarak küçük birer şöyle yapıyoruz. Sonra buraya falan geldiğimizde şu uzatıyoruz azıcık. Evet arkadaşlar. Bu birazcık büyük oldu gibi silelim. Şu an değil arkadaşlar. Yani herkes hata yapabilir. En iyi kişi olsanız bile. Neyse. Arkadaşlar birazdan sonra yani bazı epey epey yaptıkça kolay geliyor arkadaşlar gerçekten. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle pipet ya da e, çöp şişle evet, Telefon düşüyor ya. Böyle tablet ya. Böyle çöp şişle falan böyle arkasına koyup şey yapabilirsiniz. Kesebilirsiniz. Oynatabilirsiniz. Arkadaşlar ya öyle. İstediğiniz gibi kullanırsınız. İsterseniz kesip yani tekrardan şey söylüyorum. İsterseniz kesip bunu gibi yapabilirsiniz. Böyle yapmak daha iyi olur yani. <coughs> Hatta arkadaşlar mesela ya böyle başka işleri ya tabii çok da önemli değil ama ben bak bunu ben çizdim diyebilirsiniz. Bazı arkadaşlarım benim bu bakarak çizdiğime inanmasa da ben bakarak çiziyorum arkadaşlar. O kişi de bu e, adını vermeyeyim şimdi. O kişi de bu videoyu izlesin. Sonra benim yaptığımı anlasın arkadaşlar. Gerçekten bakarak daha zor oluyor zaten. Bakar, ay bakarak diyorum ya, böyle resmi tablet bir düşme. Özür dilerim arkadaşlar da tablet çok düşüyor. Ayarlayamam. Arkadaşlar ya mesela e, bazı arkadaşlarımız inanmayabilir. Benim arkadaşlarım da inanmıyor. Ya tabii. Bazı arkadaşlarımız kıskanabilir. Bazı kıskanmayabilir yani. Belki bizim çizdiğimize inanmaz. Tabii arkadaşlar bazı konuları unutuyorum da o yüzden tekrardan. Ya böyle bir şeyin üstüne koyup çizmek daha zor oluyor. Hele ki bunun. Bunun ön sayfası ya arkadaşlar. Güneşten yansımaz. Arkası yansıyor mu? Yok. Epey bir konuştuk he. Evet arkadaşlar şimdi altına başlıyoruz. O da arkadaşlar şu kolları çizmeyi unuttu derseniz sonradan çizeceğiz. Birazcık şöyle geniş yapıyoruz. Çok da olmasa da biraz geniş. Sonra şöyle. Evet bak. Şu birazcık büyük oldu. Dur. Burası bu sefer de. Ha arkadaşlar tam oldu. Sonra da oradaki olduğu gibi şöyle şöyle çizgiler çekiyoruz.
Çizgimi çektik ya arkadaşlar. Böyle boyuyoruz işte hani. Arkadaşlar bu detayları yapmak önemli çizerken. Kurşun kalemi de olmayabilir. Siyah kalem olabilir. Benim siyah kalem olmadığı için mecbur bununla boyamak zorundayım. Ama bunda daha da güzel gözüküyor. Yani tabii size kalmış. Arkadaşlar boyuyoruz. Evet arkadaşlar, boyarken elim yoruldu. Evet arkadaşlar, isterler şey yapabilir, iki silahlı yapabilir. Ben iki silahlı yapacağım. Çünkü arkadaşlarım Oktay öyle istemişti. Yapıştırıcı varmış ya. Aynen. Yapıştırıcı varmış. Ben bunu... Neyse arkadaşlar, yapıştırıcı şimdi önemli değil. Evet arkadaşlar, kollarına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. İki yere de. Arkadaşlar burası biraz anlamsız olmuş. İki kolunla da yapamazsın yani. Yaparsın da. Böyle biraz star. Neyse. Arkadaşlar şurası azıcık alçakta olması lazım. Olmadı. Ben şunu azıcık büyüteyim. Arkadaşlar siz değiştirip değiştirip yapmayın arkadaşlar. Şu birazcık da öne doğru olması lazımdı.
Evet arkadaşlar, sonra buraya bir tane daha evet çiziyoruz. Bundan daha küçük olacak. Arkadaşlar öyle olması lazım. Benimki biraz farklı olur. Şuraya sığmaz mı diğer silah ya? Evet arkadaşlar, şuraya da çizdik mi? Bura birazcık kötü oldu arkadaşlar, çünkü sığmadı. Keşke ve arkalı yapsaydım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi bunu boyayacağız. Yani buradaki renkler boyamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu renk var. Şimdi bir bu renki. Yani koyu kahverengi. Bu aç, bu açık kahverengi, bir de koyu kahverengi ihtiyacımız var. Sonra şurası size kırmızı gibi gözükebilir. Bana da bazen öyle gözüküyor ama turuncu arkadaşlar. O yüzden onun için turuncu, turuncu arkadaşlar. Sonra mavi şu için. Sonra mor şuralar için. Sonra gri şu şuralar falan için. Arkadaşlar burada şu renkleri gri. Baştan söyleyeyim. Sonra ten rengi, ten. Dur, benimki neredeydi ten rengi? Az önce bir yere koymuştum sanki. Bu da çok mu benziyor? Arkadaşlar ten rengi evet buradaymış. Niye iki saate çok kırmızı? Hı. Son olarak son bir şey kalmadı arkadaşlar. Evet. Boyuyoruz. Evet arkadaşlar. Boyadım. Böyle bir görünüm çıktı. Aa, benzedi mi siz söyleyin arkadaşlar. Biraz benzedi. Tam benzemedi.
Ben farklı görüyorum, siz farklı görüyorsunuz ama dur şöyle yapayım. Biraz benzedi yani. Yüzde seksen falan. Yüzde seksen, yüzde doksan falan. Dur bir dakika ya. Anam bunun kulakları varmış. Ah, nasıl fark edemedim. Böyle daha iyi değil mi arkadaşlar? Neyse ben çizeyim yine de. Ay tablet bir düşme. Dur nasıl çiziliyor? Arkadaşlar böyle hiç güzel değil bence. Ben böyle kalmasını istiyorum ya. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Biraz uzun oldu. Neyse arkadaşlar bize görüşmek üzere.